on sekiz Mart bin sekiz yüz, bin dokuz yüz on beş tarihinde on sekiz müttefik gemisi boğazları zorlamış ve müttefiklerin altı gemisi batırılmıştır. Cevat Paşa önemli bir rol oynamış. İkinci aşaması olan kara muharebelerinde ise Mustafa Kemal Paşa oldukça önemli bir iz bırakmıştır.
O dönemdeki Tanin gazetesi haber olarak çıkarıyor e, Anzak askerlerini, aborijinler gelecek zannettiler hep. Günlüğüne şöyle yazmış. Karaya ilk adım attığımızda Türkler kıpırdayan her şeyi vuruyorlardı. Çünkü Almanlar onlara bizim insan yiyen yamyamlar olduğumuzu söylemişlerdi ve bizden çok korkuyorlardı. Mustafa Kemal Atatürk'ün Gelibolu'da hayatını kaybetmiş Anzak askerlerinin annelerine bin dokuz yüz otuz dört yılında gönderdiği mesajındaki şu güzel cümlelerde bulunur. Bu memleketin toprakları üzerinde kanlarını döken kahramanlar. Burada bir dost vatanın toprağındasınız. Huzur ve sükûn içinde uyuyunuz. Sizler Mehmetçiklerle yan yana koyun koyunasınız. Uzak diyarlardan evlatlarını harbe gönderen analar, gözyaşlarınızı dindiriniz. Evlatlarınız bizim bağrımızdadır. Huzur içindedirler ve huzur içinde rahat uyuyacaklardır. Onlar bu toprakta canlarını verdikten sonra artık bizim evlatlarımız olmuşlardır.
Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah. Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah. Bana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah.